Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Amin, amin ya Rabbel alemin. Bugünkü dersimizin konusu yaralamada kısas hakkındadır. Bununla ilgili Efendimizin hadisi ve an Amr ibn Şuaybin an abihi an ceddihi radıyallahu anhum enne raculen ta'ana raculen bi karnin fi rukbetihi feca ile nebi sallallahu aleyhi ve selleme fekal akidni fekal hatta tebre'e ثم جاء إليه فقال أقدني فأقاده ثم جاء إليه فقال يا رسول الله عرجت فقال قد نهيتك, نهيتك فعصيتني فأبعدك الله وبطل عرجك. ثم نهى رسول الله sallallahu aleyhi ve sellem en yuhtassa min curuhin hatta yebre'e sahibuhu. Ravahu Ahmed ve Darukutni ve u'ille bil, bil irsal. Amr bin Şuayb babası dedesi yoluyla rivayet edilmiştir. Bir adam diğer bir adamın dizini bir boynuzla yara, yara, yaralar. Adam Hazreti Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'a gelerek kısas uygulamasını ister. Resul-i Ekrem Aleyhisselatü Vesselam iyileşinceye kadar beklemesini söyler. Der ki tamam dur iyileşsin sonra. Sonra tekrar gelerek kısas yapmasını ister. Yine Efendimiz kısası uygular. Bu bir süre sonra gelerek ya Resulallah ben topal kaldım deyince Aleyhisselatü Vesselam şöyle buyurur. Ben sana yapma dedim, bana karşı geldin. Allah da seni şifasından uzak eyledi ve topallığın boşa gitti. Yani birisi birisi yaraladı. O yarala, o, o yara iyileşmiş, iyileşmeyinceye kadar kesinlikle onun onun kısası alınmaz. Neden? O yara iyileşsin. Adam sakat mı kalır, kalmaz, ona göre hüküm verilir. E şimdi adam acele etti. Aleyhisselam dedi ki acele etme. Tekrar geldi dedi ki yok. Bir an evvel kısas uygula. Sonra Aleyhisselam kısas uyguladı. Sonra adam ne kaldı? Evet, topal kaldı. Artık ikinci hüküm verilmez. Sonra Resul-i Ekrem Aleyhisselam sahibi iyileşinceye kadar bir yara hususunda kısas yapılmasını yasakladı. Dedi ki bundan sonra birisi birisi yaralarsa o yara tam manasıyla iyileşmeyinceye kadar onun kısası yapılmaz.
Bu hadisten çıkarılan hükümler. Sonra Resul-i Ekrem Aleyhisselam sahibi iyileşinceye kadar bir yara hususunda kısas yapılmasını yasakladı. Sözü saldırıya uğrayan kişinin yarası iyileşip kapanıncaya kadar beklemesini gerektiğini göstermektedir. Çünkü hadis yaraya karşılık kısas yapılmasını yasaklamıştır. Söz konusu kısas yaranın boyutlarına bakılarak saldırgana da kasıtlı olarak aynısının yapılmasıdır. Yaralar da kısastır. Her yaralama misli bir cezalandırır. Her evet her yaralama misli ile cezalandırılır. Maide suresi kırk beşinci ayet-i kerime. Yaralanan iyileşinceye kadar kısas yapılmaz. Bir şeyi yasaklamak onun zıttını emretmek demektir ki bu durumda beklemek gerekir. Bu Şafiler dışında bütün cumhur görüşü budur. Sadece İmam Şafii'nin içtihadı yaralandığı zaman hemen o anda da o da yaralanacak. Ama cumhur hayır. Kesinlikle yara iyileşirme, iyileşirme, iyileşmeyene kadar kısas yapılmaz. Cumhur Hasan bin Sabit'in Hasan bin Sabit'in rivayet etmiş olduğu yaralama hadisini Resul-i Ekrem Aleyhisselam yara iyileşinceye kadar beklemiş olmasını ve başka hadisleri delil gö- göstermiştir. Aynı zamanda yaranın başka organlara sirayet edip yayılabileceğini ve ölüme neden olabileceği söyleyerek beklemenin şart olduğunu ifade edilmiştir. Cumhurun içtihadı budur. Yine demişlerdir ki bu yasaklama Resul-i Ekrem Aleyhisselam'ın yara iyileşmeden yapmış olduğu kısas neshedilmiştir. Yani hani adam geldi ben topal kaldım diyor, diyor ya, ondan sonra Aleyhisselam diyor ki yaralı adam yaralı, yarası iyileşme, iyileşmeyene kadar bir daha kısas yapılmayacak. Şafii mezhebi ise Resul-i Ekrem Aleyhisselam'ın uygulamasından dolayı yara iyileşmeden kısas, kısasın öne çekilmesini caiz görmüş. Ve söz konusu yasaklamayı yaranın iyileşmesini beklemenin mustahap olduğuna ve kısas öne almanın kerahatine hamletmiştir. Yani kısas yapılabilir, kerahattir. Sadece mustahab, mustahabe ne oluyoruz? Yani mustahap budur ki beklesin. Yoksa yani kısas hemen yapılabilir. Bu İmam-ı Şafii'nin içtihadıdır.
Bu bapta zikredilen hadis konusunda Hazimi şöyle demiştir. Eğer İbn-i Cüreyc'in bu hadisi Amr bin Şuayb'den dinlediği doğruysa hadis hasen, hasendir ve birinci hükmün mensuh olduğu görüşünü savunanların delillerini güçlendirir. Peki dersin özeti. Özetle söylemek gerekirse hadisin subutu ve hadisten çıkan hükümler konusunda bildiğin gibi ortada farklı içtihatlar vardır. Şafii cem'i iki hadisin uza, uzlaştırmayı neshe takdim ederek kısası tecil, yani kısas hemen yapılsın diye a mustahap olduğunu söylemiş. Cumhur ise kısasın bekletilmesinden dolayı hüküm, hüküm, hükmün sonraya kalması ve saldırıya uğrayan hakkında ihtiyata riayet edilmesi için söz konusu hadisin nasıl edildiği görüşüne varmıştır. Doğrusunu yine Allah bilir. Netice, Cumhur diyor ki, Cumhur içtihadı, yara iyileşmeden kısas yapılmasın ta ki yaranın neticesini görelim, ona göre hüküm verilsin, kısas yapılsın. İmam-ı Şafii de diyor ki beklemek mustahaptır ama caizdir ki hemen anında kısasa kısas. Hepsi güzeldir. Allah müçtehitlerin içtihadı üzere amel etmeyi hepimize nasip ve müyesser eylesin. Ve sallallahu aleyhi ve sellem Muhammedin ve ala aleyhi ve sahbihi ve sellem. El Fatiha.